Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte. Bugün burada da televizyon. Televizyonu tekme attı. Allah cezanı versin. Arkadaşlar bugün Hello Neighbor komik anlar videosu çekeceğiz. Sanki hiç yapmadığımız şey. Ne yapayım, siz bu seriyi çok beğeniyorsunuz. Ben de çekiyorum. Ananı satayım. Ananı satayım. Oğlum adam camdan zıpladı. Ben dedim diğer bak. Şurada cam bak. Bak şu içerideki cam var ya arkadaşlar, şu bak. Şu cam. Oradan atlayacak sandım. Adam bir de şov yaptı. Kırdım. Lan eşeğin oğlu. Camı niye kırıyorsun? Kırarım lan. Kırma lan. Kıracağım lan. Lan ne sıkma lan. Götüm yanıyor. Ne diyor oğlum bu? Bu arada doğalgazı açtım. Hayır sakın. Suyu da açtım. Lan fatura çok gelecek lan. Gelsin lan. Gelmesin oğlum, niye geliyor? Gelsin bir çocuk. Lan oha, nasıl tutturdun? Tuttururuz. Git lan evden. Televizyon. Sakın. Çaldım. Hayır. Gel lan buraya. Neredesin lan? O televizyon nerede? Ulan eşeğin oğlu. Eşek gel lan eşeğin oğlu. Wilson. Ananı satayım, oha kırdım şeyi. Nerede ya bu? Wilson neredesin? Abi götüm yanıyor. Bir sus lan sen de. Yanarsa yansın götüm. Hayır abi yanmıyorsun. Ananı satayım. Dışarı atladım oha. Wilson ne oldu lan? Kettle'ını yakıyorum. Doğalgazı açtım. Televizyonunu çaldım. Lan niye yaptın lan bunları? Al saatini yakıyorum. Televizyonunu yakıyorum. Ananı satayım. Ödüm koptu. Ya abi bir reklam vermeden bir götünüz başınız ayrı dursun. Aa. Aa.
Bu arada arkadaşlar, bugün saat 8'de canlı yayın yapılacaktır. Çınarınka'nın canlı yayınıdır. Çınarınka abimiz canlı yayın yapacak. Çınarınka abimiz, Çınarınka kim? Benim. Abi götüm yanıyor. Lan sus lan, yanarsa yansırım, çok da umurumda. Lan götüm yanıyor. Yansın. Zaten götüm yansın diye koydum. Lan televizyonumun götü yanıyor lan. Yansın. Birazdan sen de yanacaksın. Ne? Yanacaksın. Abi oha. Havada durdu lan sandalye. Ananı satayım. Sandalye düştü. Oha, ne oluyor? Ananı avradını, ne oluyor? Lan! Uçtum oğlum. Oğlum uçtum az önce. Az önce uçtum, ne oldu? Oğlum az önce ne oldu? Az önce ne oldu lan bu çocuğa? Lütfen ne oldu söylersem var ya fena olur ha. Ananı satayım. Hadi. Oha, sandalyeye tekme attı. Atarım. Ananı satayım. Camın içinden yakaladı ya. O yüzden dans. Pum çiki pum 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 çiki pum pum çiki pum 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 çiki pum. Fırdı faz bir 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 fırdı faz bir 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 fırdı faz bir bir bir. Bu şarkıyı hatırlayanlar. Eski oldlar hatırlar. Beni izleyen, gerçekten izleyen oldlar hatırlar. Fırdı faz bir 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 fırdı faz bir bir bir. Bunu hatırlayan var mı? Çok oldlar hatırlar bunu. Beni izleyen. Tanıyor. Biliyorum lan. Fırdı faz bir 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 fırdı faz bir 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 fırdı faz. Öyle değil. Fırdı faz bir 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 fırdı faz bir bir bir. Bu bir savaş ilanı. Yayında bu arada kule yapacağım. Lan eşeğin oğlu, gel lan buraya. Geldim. Ananı satayım. Atamadım o ağzına sıçayım. Uf, reklam vermeyin. Ye ye. Reklam vermeyin. Ye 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 ye. Ye. Ananı satayım. Dondurma. Lan eşeğin oğlu ne yaptın? Bir camı kırdı bu. Bu eşek camı kırdı. Gel lan buraya. Geliyorum lan. Allah. Lan niye kafana atıyor? Adamın ses geliyor. Wilson ses geliyor. Gelsin gelsin.
Bize ne? <laughs> Mahalleyi kaldırmış. Onlar kalmış, kime ne alaka lan? Mahalleyi kaldırmış. Amma da güzel bahane. Senden geçemiyormuş. Vah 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 çok yazık. Gece yatamıyormuş. Vah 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 çok. Ya ne diyorsun? Oha! Adam ne yaptı? Ya al. Lan ne sıcağı lan? Yeter lan. Yeter ulan ne bile. Ne diyor oğlum bu? Telefonum var. No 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 no. Ananı satayım. Al şunu. Ya tamam ağzına sıçayım ya. Su. Lan buna benim eşyalarım değil mi? Bu benim buzdolabım. Bu benim masam nerede? Bu benim sandalye. Bu benim masam, evet. Bu benim televizyonum. Neyse o yüzden villi villi bingili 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 li li li. Lan cam kırıldı. Karım gitti güzel karım, cicik gibi karım. Ne diyor oğlum bu? Su. I'll always come back. Bunu kimse yapamıyor. Bak böyle güzel diyen yok. I'll always come back. Şunu hiç kimse yapamaz. I'll always come back. Bunu yapabilen var mı? Ananı, adamın götü yanmış. Ay oğlum televizyon götü yanıyor. Saksafonun götü yanıyor. Lan götüm yanıyor. Yansın. Bunu elle yesem ne olur? Anam çok sıcak. Ay elimi yaktı. Elim yandı. Ananı satayım. Hepsinin götü yanıyor lan. Götümüz yanıyor. Ne diyor oğlum bu? Gel lan buraya eşeğin oğlu. Aha kutu kutu pense elmamı yerse. Arkadaşım krallar abone kazansa. Tamam. Arkadaşlar kralları biliyorsanız abone olun. Bu çocuk bak, bu çocuk hep bana diyor. Çocuk diren tamam. Olmazsanız olmayın, çok da umurumda, arkadaşım diye yapıyorum. Arkadaşla alaka. Hazar benimle küsecek. Hazar. Ananı satayım. Uy şurada dans. Bit bip bi pipi li li li. Ananı uçtum. Allah dans yapıyorum. Ana çok sıcak. Oğlum elim yandı. Ananı satayım. Oha uçtum.
Sen oradan ben buradan yallah. Bismillah. Hop geri geldim. Selam. Ananı satayım. İnsan bir selamun aleyküm aleyküme selam der ya.
Cheia de tesão.
Bak. Var ya bu reklamlar yüzünden bir telif yiyeceğim. Bir telif yiyeceğim var ya. O reklamlara küfürün küfürünü edeceğim. Ya niye reklamlarda telif yeme hakkı oluyor? Anasını satayım camı kırdık. Kırdık. Camı kırdım. Lan eşeğin oğlu her yeri dağıttın zaten. Ne istiyorsun ya? Ne diyor oğlum bu? Aa, bom bili bom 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 bili bom bom çiki bom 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 çiki bom bom çiki bom bom bom. Lan gel lan buraya. Oğlum bizim adımız Çınar'ın kalan. Onun uçtum. Ya. Hem bence beni burada bulamaz. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa. Açmasın. Kapıyı kapatın ponseri. Ponserim. Ponserim. What the fuck? Komiserim ne lan? Komiserim mi? Lan eşeğin oğlu bırak lan masayı. Bırakmayacağım. Lan ne sıkıyorsun lan? Ya gel buraya ya. Ya reklam verme evimizin. Arkadaşlar bugün yayın yapacağım. Söyleyeyim baştan saat 8'de. Bu arada gönderileri oy kullanmayı unutmayın. Arada bir gönderi paylaşıyorum. Sizi merak ediyorum. Böyle karakter soruyorum. Dün Freddy mi Chica mı sordum. Hello Neighbor mı yoksa Scary Teacher mı sordum. Onları cevaplamayı unutmayın. Yani arada bir böyle soruyorum. Merak ediyorum. Hepsini de Google'dan bu arada. Fotoğrafları Google'dan bakıyorum. Yani Google'dan seçiyorum, o yüzden çalıntı malıntı demeyin. Google'dan yani. Google'dan seçiyorum çünkü yani kendi fotoğraf çekemem o kadar. Chica'nın fotoğrafını mı çekeceğim? Oy, bir tane cam kırılmış. Lan eşeğin ol, camı ne kırıyorsun? Kırarım lan. Lan eşeğin oğlu, gel lan buraya. Geldim. Oy ananı s**eyim. Yapamadım. Yapamadım lan.
Bas sana, as sana, yüreğime bas sana. Gel lan buraya, basacağım şimdi. Bas bas. Ben de senin ananı basayım. Lan ne diyorsun lan? Hıngırımansız ıdımı duman. Naka market kanıktı duman. Siz hepiniz Çınar'ın tek lan. Gel şimdi Çınar'ın Katek'i göstereceğim ben sana. Gel lan. Ananı satayım var ya, bana racon kesti az önce. Ah! Öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Ölmedim. Ben çok proyum. Ananzari. Her şeyi dağıttım lan. Bugün sana yine her şeyi yapıyoruz be Wilson'cum be. Wilson'cum be. Relax, relax. Şimdi sana kelaks. Ha ha ha. Kelaks. Gelax, kelaks. Okey. Ananı satayım. Dün Eftel Pro yorumlarda görünce benim eşkal. Relax ol dedim abi. Relax ol dedim adam. 11, 19 tane, 19 tane yorum yapmış. 18 yorum yapmış. Bir de arkadaşımın ben dedim Galaxo. Yani herkes Galaxo olsun. Herkes Galaxo olun ki kazanın. Yani sakin ol. Relax. Düzenli ol. Anasını anasını. Ben ne istiyorum lan? Ananı satayım. Mal mal hatalar. Ananı satayım. Ödüm koptu var ya, ödüm bokuma karıştı anası. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize. Bu arada canlı yayın yine haber vereyim. Canlı yayında sizi bekliyorum. Canlı yayın çekeceğiz. Hüseyin gel lan sana görüşürüz de. Demeyeceğim. O zaman arabanı sıçarım. Tamam lan, tamam tamam. Adamı şöyle yola getirelim. Neyse. Lan sen niye camları kırıyorsun? Mal mısın ya? Kırarım lan. Benim camlarım değil mi lan? Hı, bakacak. Gerizekalı niye cam kırıyor? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da hepinize görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.